Merhaba sevgili dostlar. Şifa sanatları serimizde önce enerji temelli, daha sonra zihin ve bilinç temelli yöntemleri konuştuk. Bugün ise bedensel ve ruhsal temelli şifa yöntemlerinden yoga ile devam ediyoruz. Yoga, insanlık tarihinin en eski ve en kapsamlı şifa sistemlerinden biridir. Hindistan alt kıtasında ortaya çıkmış ve 5000 yılı aşkın bir geçmişe sahiptir. Yogaya dair ilk referanslar Rigveda'da, yani kutsal ilahilerden oluşan metinlerde görülür. Ardından Upanişadlar ve Bhagavad Gita gibi metinlerde daha gelişmiş, fiziksel sağlıktan ziyade kendini gerçekleştirme ve ilahi olanla birleşme amacı taşıyan bütüncül bir sistemin temelini oluşturmuştur. Patanjali'nin Yoga Sutralarında klasik biçimde tanımlanan yoga, 8 kollu yol, Ashtanga Yoga olarak bilinir. Bu yol, etik ilkeleri yama ve niyama, beden duruşlarını asana, nefes kontrolünü pranayama, duyuların geri çekilmesini pratyahara, odaklanmayı dharana, meditasyonu dhyana ve nihayetinde spiritüel özgürleşmeyi samadhi'yi kapsar. Yüzyıllar boyunca Hatha, Raja, Bhakti, Jnana ve Karma Yoga gibi farklı ekollere ayrılarak fiziksel, zihinsel, duygusal, entelektüel ve hizmet odaklı birçok deneyim alanlarını kapsayacak şekilde çeşitlenmiştir. 20. yüzyılda Swami Vivekananda ve Paramahansa Yogananda gibi ruhani öğretmenler sayesinde Batı dünyasında tanınmaya başlamıştır. Daha sonra Iyengar, Pattabhi Jois ve Desikachar gibi isimler yogayı sistemli fiziksel uygulamalara dönüştürerek özellikle sağlık ve wellness çevrelerinde küresel çapta yaygınlaştırmışlardır. Yoga, enerjisel düzeyde prana adı verilen yaşamsal yaşam gücünün farkındalığı ve yönetimi üzerine kuruludur. Yogik felsefeye göre prana vücutta nadi adı verilen enerji kanalları boyunca akar ve belirli merkezlerde, yani çakralarda toplanır. Prana dengeli ve serbest aktığında birey fiziksel sağlık, zihinsel netlik ve ruhsal genişleme yaşar. Ancak bu akışta tıkanıklıklar olduğunda bedensel ve psikolojik dengesizlikler ortaya çıkar. Asanalar yalnızca kas ve iskelet sistemi üzerinde değil, aynı zamanda enerji kanallarındaki tıkanıklıkları açmak için de tasarlanmıştır. Pranayama teknikleri nefes aracılığıyla prananın yönlendirilmesini sağlar ve zihin beden arasında bir köprü oluşturur. Her bir nefes enerjisel dengeleme için bilinçli bir eyleme dönüşür. Meditasyon bu farkındalığı derinleştirerek prananın sabitlenmesini ve daha geniş bilinç durumlarına geçişi destekler.
Kundalini yoga gibi ileri seviye pratiklerde amaç omurganın tabanında uyuyan spiritüel enerjiyi uyandırmak ve bu enerjiyi çakralar boyunca yükselterek taç çakrada ilahi bilinçle birleştirmektir. Yoga çok katmanlı bir şifa sanatıdır. Fiziksel olarak esnekliği artırır, dengeyi geliştirir, kas dokusunu güçlendirir, dolaşımı ve sindirimi iyileştirir, bağışıklık sistemini destekler. Omurga sağlığı, solunum kapasitesi ve hormonal denge üzerinde olumlu etkileri vardır. Araştırmalar düzenli yoga uygulamasının tansiyonu düşürdüğü, kan şekerini düzenlediği ve dengelediği, artrit gibi kronik ağrı durumlarını hafiflettiğini göstermektedir. Psikolojik olarak yoga, parasempatik sinir sistemini aktive ederek stresin etkisini azaltır ve derin bir gevşeme sağlar. Yoga Nidra yani yogik uyku ve restoratif yoga gibi teknikler travma, anksiyete, depresyon ve uykusuzluk için klinik ortamda kullanılmaktadır. Yoga, kişinin kendini gözlemlemesini ve duygusal dayanıklılığını geliştirmesini sağlar. İç çatışmaları fark etmeye, kabullenmeye ve dönüştürmeye yardımcı olur. Ruhsal olarak yoga, kişinin bedeninde mevcut olma, nefes kökleme ve zihni susturma yoluyla içsel bir uyanış süreci başlatır. Derin bir iç huzur ve evrensel bağlantı halini deneyimlendirir. Bu da kişinin spiritüel amacını keşfetmesine ve yaşamla bütünleşmesine olanak tanır. Günümüzde yoga terapisi kanserden iyileşme, kalp sağlığı, nörolojik bozukluklar ve ameliyat sonrası iyileşme gibi pek çok alanda tamamlayıcı tıp yöntemi olarak kullanılmaktadır. Her yaşa ve kültüre hitap eden esnek yapısıyla yoga evrensel bir şifa kapısı haline gelmiştir. Yoga pek çok ruhsal ve şifasal sistemle ortak ilkeler taşır. Prana kavramı geleneksel Çin tıbbı, Tai Chi, Qigong gibi dövüş sanatlarında yer alan Ki, Çi enerjisiyle benzeşir. Çakra sistemine benzer yapılar Sufizmin lataif anlayışında, Kabala'nın Sefirot sisteminde ve Hristiyan mistisizminde de bulunur. Tümü bedeni ilahi ruhun bir taşıyıcısı olarak görür. Ahimsa, şiddetsizlik ve satya doğruluk gibi etik öğretiler Budist 8 aşamalı yön veya Hristiyan öğretileriyle örtüşür. Dhyana meditatif farkındalık hali, Sufi zikri, Zen meditasyonu ya da Hristiyan tefekkür duası gibi uygulamalara benzer şekilde tekrarlı pratiklerle ilahi bilinçle bir olmayı hedefler.
Ayrıca beden, zihin, enerji bütünlüğü yaklaşımıyla Reiki, Ayurveda ve şamanik enerji çalışmaları gibi pek çok holistik uygulamayla da benzerlik gösterir. Hepsi şifayı içsel ve dışsal dengenin yeniden sağlanması olarak tanımlar. Yoga, yalnızca fiziksel bedenle sınırlı olmayan, duygusal, zihinsel ve ruhsal düzeyde daha derin bir dönüşüm sağlayan kutsal bir şifa sanatıdır. Kadim bilgeliğe dayanmasına rağmen modern yaşamın ihtiyaçlarına da yanıt verir. Beden farkındalığı, nefesle uyum ve meditasyon yoluyla bireye kendini tanıma, dönüştürme ve içsel barışı yakalama fırsatı sunar. İster fiziksel zindelik, ister duygusal denge, ister ruhsal uyanış amacıyla uygulansın, yoga her zaman niyet, şefkat ve farkındalıkla yaşama davet eder. Nefes alırken, hareket ederken ve meditasyona otururken yalnızca bedeni değil, aynı zamanda ruhun bütünlüğüne dönme arzusu da uyandırır. Bugünlük de bu kadar sevgili dostlar. Sonraki bölümde başka bir şifa sanatında buluşmak üzere. Sevgi ve ışıkla kalın.